Tarkan, İzmir'in düşman işgalinden kurtuluşunun yüzüncü yılında muhteşem bir konsere imza attı. Megastar bir gün önce yayınladığı videoyla konser için İzmir'e yola çıktığını duyurdu.
İzmir. Çıktım yola, geliyorum. Acayip heyecanlıyım. Acayip. Cuma günü görüşmek üzere.
Tarkan videoyu paylaştıktan kısa süre sonra kötü bir haber aldı. Sanatçının sahne alacağı Cumhuriyet Meydanı kordon boyunda kurulan dev platform çökmüştü. Moralini bozmayan Megastar peş peşe şu tweetleri yayınladı. İzmir'e giderken sahnemin yıkıldığı haberini aldım. Çok üzüldüm ama can kaybı ve yaralı olmamasına çok sevindim. Emek veren herkesin ve ekip arkadaşlarının iyi olduğunu bilmek beni çok mutlu etti. Herkese çok geçmiş olsun. Bu arada ben yoldayım. İzmir'e gidiyorum. Bu konserin gerçekleşmesi için elimizden ne gelirse yapacağız.
Düştük evet ama kalkmadık mı? Bize hayata meydan okumadık mı?
Sanatçı İzmir'de hayranlarının sevgisiyle karşılaştı. Tarkan provalardan video paylaşmayı da ihmal etmedi. Konserin Gündoğdu Meydanı'nda yapılacağını belirten sanatçı, "Güzel İzmir, yarın akşam Gündoğdu Meydanı'na hepinizi bekliyorum. Nazarımızda çıktığına göre İzmir'in kurtuluşunun yüzüncü yılını büyük bir coşkuyla kutlayabiliriz" dedi.
Bir güzellik gel hadi kalbime, öp kavuşalım, öp barışalım, kumrular gibi yine kokuşalım. Gel gündüzle geç kalalım, gel gökyüzü yıldız alalım.
Ve o beklenen an geldi. Tarkan'ın ücret almadığı konserin gerçekleştiği Gündoğdu Meydanı tıklım tıklım doldu.
Yolla kaderim yolla, acıları bana yolla. Ne de olsa dert babasıyım ya ben. Vur ya, lafımı olur vur ya, düşebilirsen vur ya. Ne de olsa sabır taşıyım ya ben. Zincirlerini gel, aşkta kanalım seninle. Yum gözlerini soluksuz uçalım göklerde.
Megastar İzmir Marşı'nı söylerken sahneye atlayan bir kişi güvenlik ve İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde görevli zabıta memurları tarafından engellendi.
Tarkan'ın konseri dünyanın en kalabalık beş konseri arasına girerek tarihe geçti.